Kilit kaynaklar kısmına geldik. Bir bölüm öncesinde konuştuğumuz kilit faaliyetleri yürütebilmek için ihtiyaç duyduğumuz kilit kaynaklarımız neler? Bu kaynaklar olmazsa bu faaliyetler yürütülemez demek bu. Örneklerde dedik ki işte evcil hayvan maması imalatı yapan bir işletme olsa bu. Kilit faaliyetleri örnek olarak bunlar olabilir. Peki kilit kaynakları neler? Bir defa açıklamaya bir bakalım. Kilit temel faaliyetleri gerçekleştirmek için ihtiyaç duyulan kaynaklar. Parantez içinde personel, makine, sermaye, teknoloji, arsa, bina. Bunlar neler? İşletmenizde çalışacak, çalışan veya çalışacak personel ve görevleri hakkında bilgi şeklinde ayrıştırılmış. İlk maddede ne diyor? Yine örneğimize geri dönelim. Bir, o işlemi yapacak makine teçhizatlara ihtiyacımız var. İki, bu makineleri kullanacak nitelikli personele ihtiyacımız var. Bunlar en önemli şeylerimiz. Tabii ki bir alan olmalı. Ar ge yapacaksak, belki araştırma geliştirmesini yeni mamalar üreteceksek, belki bir laboratuvarımızın olması lazım. Belki o alanda çalışacak uzman personellerimizin olması gerekecek. Onları tanımladığımız bir bölümdür bu. Tabii ki daha çok işte sermaye, parasal kısım da ön plana çıkar ama buradaki sermaye özellikle finansal kısımda ihtiyaç duyduğumuz sermaye ile bağlantılı olarak ifade edilir. İlk maddeyi aslında bunları anlatarak tamamlarız. Daha çok ana başlıklar. Şu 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 alanlarda kalifiye personel, şu şu makine teçhizatlar, şu teknolojiye sahip olmam gereklidir bu işi yapabilmek için. Sonra dönüp kendinize sorarsınız. Sahip miyim? Evet. O zaman bu işi yapmaya başlayabilirim. Sahip değilim diyelim ki bu durumda ben bu işi nasıl hayata geçireceğim sorusu akla gelir. Alt ikinci maddede de bize işletmenizde çalışan çalışacak personel ve görevleri hakkında bilgi veriniz maddesi çıkar. Tek tek kişilerin isimlerini yazmayız burada. Organizasyon şeması çizeriz aslında. İşte belki bir işletme yöneticisi vardır. Bu arada bunların ayrı ayrı kişiler olması gerekmez. Siz tanımlarsınız, işiniz büyüdükçe ilgili şeyleri zaten işletme kurulduğunda genellikle girişimci tek, tek kişilik dev kadro şeklinde hareket eder ve her işi kendisi yapar. İşletme yöneticisi de kendisidir, imalat elemanı da kendisidir, paketleme elemanı da yine evcil hayvan maması imalatı yapan bir işletme üstünden örnek olarak gittik hep. Belki paketlemeye bir eleman alır ama ön muhasebeyi de yine kendisi tutar. Fakat siz bunun bir organizasyon şemasını çizmek istediğinizde başa bir işletme yöneticisi koyarsınız. İmalat elemanı koyarsınız. Satış elemanı koyarsınız. Çünkü götürüp onları da ayrıca çeşitli pet shoplara pazarlama yapacak birisi. Bir de belki ön muhasebe elemanı koyarsınız. Bu bölümde yapacağınız şey kısaca onlara görev tanımı yazmaktır. İşletme yöneticisi işletmenin genel yönetiminden sorumludur. Finansal açıdan işletmeyi takip eder. Ham madde teminini kim yapacak mesela? İşte imalat sorumlusu mu yapacak? Yoksa imalat sorumlusu diyecek ki şu kadar ham madde almamız lazım.
Bunun alımını işletme yöneticisi mi yapacak? Yoksa siz yarın öbür gün başka bir satın alma sorumlusu mu istihdam edeceksiniz? O zaman onun görevini yazıyorsunuz. Satın alma sorumlusu. İşletme, şey, üretim, imalat elemanından gelen ham madde talebini işletme yöneticisine sunar. İşletme yöneticisinin onaylaması halinde satın alımını gerçekleştirir. En uygun ham maddenin nereden alınabileceği konusunda araştırmalar yapar gibi böyle görev tanımları yazarız. Ön muhasebe elemanı işte kesilen gelen faturaları takip eder, işletmenin diğer yasal sorumlulukları ile ilgili takipleri yapar. İşletmenin mali müşaviriyle irtibat halinde kalarak beyannamelerin verilmesini sağlar ve kontrol eder. Bunları işletme yöneticisine onay olarak sunar gibi o görevdeki kişi hangi işleri yapacak diye listelediğimiz bölüm bizim personel ve görevleri hakkında bilgi verdiğimiz bölümdür. Canvas iş modeli formunda bu kadar ayrıntıya inilmez ama bu başlık yine sorulur. Kilit kaynaklarınız neler? Mesela Canvas iş modeli formu dolduruyor olsak oraya nitelikli personel, makine teçhizat ve nakit sermaye yazarız. Bu üçünü yazarız. İş planında bunları ayrıntılandırırız. İşte ayrıntılar da böyle KOSGEB'in bir iş planında karşımıza çıkar.